Hepinize selam dostlar. Bugün birkaç gün öncesinde başıma gelen bir problemi beraber çözeceğiz. Öncelikle biliyorsunuz ki biz bir mobil uygulama yaptığımız zaman Flutter'la burada görmüş olduğunuz sisteme, yani Google Play Konsol sistemine uygulamamızı yüklememiz gerekiyor, değil mi? Ben ilk ikisini yüklerken bir problem yaşamamıştım. Çok büyük bir problem yaşamamıştım. Ancak sonuncusu olan ByBug'ı yüklerken çok büyük problemlerle karşı karşıya kaldım. Çünkü sağlam bir kaynak yoktu ve herkes yarım yamalak anlatıyordu. Herkesin kullandığı yöntemler farklıydı. Ve nedense onların kullandığı yöntemleri kullanırken hep bir başım belaya giriyordu. Videoyu bir ufak bölüyorum bu arada. Ufak bir reklam yapacağım. Sonra siz videoyu devam edersiniz diye ümit ediyorum. Biliyorsunuz ki dijital bir çağda yaşıyoruz ve herkes bir proje peşinde. İşte mobil uygulama yapıyorlar, web site yapıyorlar. Yani kafalarındakileri hayata geçiriyorlar. Yazılım size bu imkanları sunuyor. Ancak yazılım bilmiyorsunuz. Peki nasıl projelerinizi hayata geçireceksiniz? Aşağıdaki bağlantılardan bana ulaşarak mobil uygulama, web site veya yazılımsal herhangi bir şeyiniz için yardım isteyebilir veya uygulamalarınızı direkt bana yaptırabilirsiniz. Ufacık bir reklam çaktım arkadaşlar. Kusura bakmayın, para kazanmamız lazım. Para yok çünkü cebimizde. O yüzden şimdi videoya devam edebilirsiniz. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Çünkü onların kullandığı yöntemlerle benim uygulamam bir türlü adam akıllı çıktı alamıyordu. Şimdi bugün benim yöntemimle size en doğru ve en kapsamlı şekilde Flutter uygulamanızı Google Play'de nasıl yayınlarsanız bunu göstereceğim. Kırmızı Patika Software içerisinde Google Play yayınlama.pdf diye bir tane PDF dosyası bıraktım arkadaşlar. Bu PDF dosyası en kapsamlı PDF dosyası çünkü içerisinde her şey var Google Play'de yayınlamak üzerine. Her şeyi anlattığım bir dosya. Bunu da beraber şimdi inceleye inceleye devam edeceğiz ve inceleye inceleye yapacağız arkadaşlar. Bakın, bu dokümanda Flutter uygulamanızı Google Play için hazırlamayı, Keystore hazırlamayı ve sonuç olarak Google Play için App Bundle çıktısı almayı öğreneceğiz dedik. Şimdi şunu kapatıyorum. Ben temelden bir uygulama oluşturacağım şurada. 0. Şuraya cmd yazıyorum. Buraya başlıyorum. Flutter create örnek Flutter diyeceğim. Şimdi örnek Flutter burada. Hemen bunu kodla açıyorum arkadaşlar. Şimdi ilk adım neymiş? İlk adım uygulamanın ikonunu videoda gösterildiği şekilde düzenleyin. Bakın şu videoya gittiğiniz zaman ben bu videonun bağlantısını da aşağıya bırakacağım. Daha doğrusu bu PDF'in bağlantısını aşağıya bırakacağım. Bu videoyu da oradan erişebilirsiniz arkadaşlar. Uygulamanın ikonunu ve adını güncellemeniz gerekiyor. Hatta hemen buradan güncelleyelim. Android App Build Gradle değil, pardon. Build Gradle değil, manifest'ten değiştirecektik. Source Main Android Manifest XML. Buradan değiştirebiliyoruz uygulamamızın adını. İşte benim uygulamam diyeceğim. IC Launcher, yani bu buradaki görmüş olduğunuz ikonları da arkadaşlar videoda nasıl düzenlenmesi gerektiğini öğretmiştim. O yüzden burada tekrardan düzenleme yoluna gitmeyeceğim. Şimdi şunları tek tek kapatalım.
Şöyle. En son tekrardan açacağız çünkü. İkinci adım, build Gradle dosyasını bulun. Eğer daha önce düzenlemediyseniz 54. satırda bulunması öngörülen build types fonksiyonunu silin diyor. Şimdi bakalım Android App Build Gradle. Şimdi burada 54. satır, daha önce hiç düzenlemediğimiz için 54. satırda build types'ı zaten direkt görebiliyorum. Şuradaki build types'ı şöylecene sileceğim arkadaşlar. Onun yerine aşağıda yazılı olan kodu yapıştırın diyor. Bakalım. Aşağıda yazılı olan kod şudur. Hemen şunu şöyle kopyalayacağım. Buraya yapıştırıyorum. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde yapıştırıldı. Tabi bunların aralarında boşluklar olması gerekiyor. Bu boşlukları da şöyle yaratacağız. Öncelikle ben buradan şöyle tutacağım. Hepsini tamamen şöyle seçeceğim ve bir tane tab yapacağım. Daha sonra release'e bir tane tab yapacağım. Ve onun içindeki key aliaslara vesaire bunlara tab tab yapacağım. En sonunda bir tane daha şuraya tab yapacağım. Şurası aynen bu şekilde kalıyor. Signing config'e ait. Release'e bir tane tab yapacağım. Release'in altının kapanışına bir tane tab yapacağım. Bir tane de şuraya tab tab yapacağım. Gördüğünüz gibi bu şekilde düzenleyebiliyorsunuz zaten. Bu tableri neye göre yapıyorum? Eğer gördüğünüz gibi şu arkadaşın hizasında olan bir fonksiyon varsa bu fonksiyona hizalamam gerekiyor. Bunun altında olan arkadaşa bir defa tab butonuna tıklayarak aralarında boşluk yaratmam gerekiyor. Bunun altında olanı da bir defa tab yaparak boşluk yaratmam gerekiyor. Yani bu bir ağaç halinde olması gerekiyor. Nasıl düzenlemeniz gerektiğini de buradan anlayabilirsiniz. Aynı dosya içerisinde Android App Build Gradle içerisinde evet bulunan Compile SDK Version adında bir tane fonksiyon var, yer varmış. Onun üzeri de Android diye bir fonksiyon içindeymiş. Android adlı fonksiyon üzerine gelerek aşağıdaki kod parçacığını yapıştırın. Hemen kod parçacığımızı kopyalayalım. Şöyle. Bunların ne anlama geldiğini zaten teker teker orada anlattım. Şimdi Android'in üzerine gelerek şuraya yapıştırıyorum bu arkadaşı. Aralarında bir boşluk bırakalım şöyle. Ne olur ne olmaz. Bizim eklediğimiz anlaşılsın yani. Buraya bunu koyduk. Gelelim. <clears throat> Uygulamanızın paket adını güncellemek. Paket adı dediğimiz şey uygulamanızın benzersiz kimliğidir vesaire vesaire. Şimdi nerede isteniyormuş arkadaşlar paket adı? Bakın gördüğünüz gibi buradaki namespace üzerinde isteniyormuş. Bakın burada zaten yazıyor. Hem namespace'te hem application ID'de bunu, bakın şurada namespace yazıyor. Güncellememiz gerekiyor. Şimdi nerede o? Bu. Namespace. Hemen buraya geliyorum. net.bybug.app. Ben bunu kullandım ama siz mesela başka şeylerde kullanabilirsiniz. Bir paket adı bir linkin tersten yazılmış halidir. Mesela google.com diyoruz ya. Paket adı da şöyle oluyor. com.google.
Ama bunu tabii ki uzatmak her zaman daha iyi, benzersiz olması açısından. İşte net.bybug. Akademi örnek. Şimdi bunu buradan kopyalıyorum. Çünkü bir yere daha yapıştıracağız. Hemen aşağı iniyorum. Bakın burada default config içerisinde application ID'miz duruyor. Bu da aslında bakarsanız bir paket adı. Burayı da güncelliyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Size özel bir keystore hazırlamak. Şimdi keystore hazırlama dediğimiz işlem sizi tanıtmak için, yani bildiğiniz sizi tanımak için yapılan bir sistem aslında. Peki bu keystore'u nasıl hazırlıyoruz? Öncelikle benim mevcutta bir tane keystore'um var. O keystore'u bir silmem gerekiyor bunun için. Ha, daha doğrusu silmeyeceğim çünkü ben onu sıkça kullandığım için bunu ayıracağım arkadaşlar. Şöyle köşeye bir yere koyacağım keystore'u. Bu burada kalsın. Şimdi benim keystore'um oradaydı çünkü. Şimdi arkadaşlar, keystore geliştiricinin bilgilerini içeren özel bir uzantıya sahip geliştirilmiş bir tanımlama dosyasıdır. Derleme işleminde bu dosya en iyi şekilde sizi tanıtır ve geliştirici imzası denen bir şeye dönüşür. Evet, çok güzel. İlk olarak Visual Studio Code programını yönetici olarak açın. Hemen açalım. Şimdi Visual Studio'yu buradan kapatıyorum. Daha sonrasında arkadaşlar Visual Studio'yu bir kere tıklayıp sağ tıklıyorum ve buradan yönetici olarak çalıştırıyorum. OBS Studio'nun ayarlarında biraz problem var. Öncelik olarak işaretlemişim. O yüzden biraz video kasıyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Aslında video kasmıyor. Benim ekranım kasıyor şu an. Bunu öncelik olarak işaretlemem gerekiyordu. Evet, bunu bu şekilde Visual Studio açtığımız zaman devam edelim. Aşağıda verdiğim kod parçacığını kopyalayıp boş bir yere yapıştırın ve username kısmını büyüktür küçüktür sembolleriyle beraber silip kendi sistem adınızı yazın. Kendi sistem adını nereden öğreniyorsun diye de burada göstermiş zaten. Ama ayarlayacağız. Bakın burada size bir tane kod parçacığı verilmiş. Bu da düzenlendiği zaman görüneceği hali ama bize lazım olan şey şurası. Hemen bunu alıyorum. Kopyaladım. Şimdi bunu boş bir yere yapıştırmam gerekiyor. Çünkü bunu ben düzenleyeceğim. O yüzden bir tane şurada yeni diyorum. Buradan bir tane de ne açacağım biliyor musunuz? Burası niye bu kadar karışmış ya? Her şey içine eklenmiş. Metin belgesi. Hemen metin belgesini açalım. Şöyle bir metin belgemiz var. Şunu biraz büyütüyorum. Yapıştırıyorum. Gördüğünüz gibi şöyle bir arkadaş elde ettik. Şimdi bakın burada username kısmı var ya. Username kısmını şöyle tutuyorum burada. Hemen ben bir tane klasöre giriyorum. Fark etmez. Yerel diske giriyorum arkadaşlar buradan. Ya şuradan da girebilirsiniz. Bu bilgisayar deyip. Daha sonrasında C buraya gelebilirsiniz. Kullanıcılar yazıyor. Size users yazabilir. Tıklıyorsunuz. Bakın burada ortak yazanın değil üstünde yazan JAFR. Bu sizin username'iniz arkadaşlar. Şuraya Büyüktür küçüktür sembolleriyle beraber alıp JAFR yazıyorum. Şimdi bunun tamamını kopyalıyorum. Kapatabilirim artık. Ve arkadaşlar bunu aslında bunu niye kapattıysam, bir dakika, hayır kapatmayalım. Şey yapacağız. Şöyle yapıştırayım bunu. Bu kalsın burada. Devamı var çünkü işlemin. Şimdi terminale giderek şu kodu yazalım. Cd c 2 nokta üst üste slash yazalım. Ctrl J yaparak buradaki terminali açabilirim ya da üst taraftan açabilirsiniz. Size kalmış bir durumdur. <clears throat> Şöyle yapıyorsunuz. CD yapıyorsunuz. C, yani benim için C bu. Size farklı olabilir. C bu şekilde slash diyorsunuz. Çoğu bilgisayarda C'dir bu arada, bilginiz olsun. Daha sonrasında enter diyerek gönderiyorum. Bakın gördünüz mü? Yol değişti. Yol CD dedik ve bu şekilde yol değişti arkadaşlar. Şimdi sırada Program Files Android, Android Studio JRE bin. Bu ne demek biliyor musunuz? Buradaki JRE kısmı Java düzenlemesi için bir yol arkadaşlar, bir path. Bu yüzden ne yapacağız? Bunu böyle kopyalıyorum. Sırada bu var. Yapıştırıyorum. Bakın gördüğünüz gibi bu yola gitmesini istiyorum. Gönderdim ve bu yola gittik. Artık Keystore hazırlamak için doğru yerdeyiz. Bu yol üzerinden ilerleyebiliriz arkadaşlar. Aşağı iniyorum. Şimdi az önce kopyaladığımız kodu terminale yapıştıralım ve gönderelim. Evet, az önce kopyaladığımız kod şuradaydı. Bu arkadaşı alıyorum, kopyalıyorum ve buraya yapıştırıyorum. Şimdi de 3, 2, 1 gönderdim. Hata verecektir. Çünkü bakın burada bir boşluğu var onun. O boşluğu bir silmem gerekiyor. Şöyle yapacağız. Bakın. Heh, şurada. Hop. Şu ikinci satırın başı. Şunu hemen şöyle şey yapıyorum. Backspace yapıp siliyorum. Daha sonra şunu bir kopyalayalım. Orada bir boşluk daha olması gerekebilir. Hemen bir deneyelim ama. Yapıştırdım. Evet, doğru. Boşluk olması gerekiyor. Hemen oradaki boşluğu da ayarlayalım. Bir dakika. Çok kolay arkadaşlar. Hiç zor değil. Bakın burada bir tane ufak bir hata varmış. Şunu silmeyi unutmuşuz. Tamam. Keystore J, tamam. Bakın şuradaki keystore.jks yazıyor ya. Bunun yanına bir tane boşluk koyalım. Sonra tire diyerek devam etsin. Hemen şunu kopyalıyorum ve yapıştırıyorum. Gönderiyorum. Evet. Gönderdikten sonra bakın gördüğünüz gibi Enter Keystore Password. Bakıyoruz. Bizden bir parola girmemizi istiyor. Bu parolayı unutmayacağız. Çünkü bu parola unutmayacağız, bir parola olarak seçin. Çünkü neyse işte anladınız ne demek istediğimi. Hemen buraya unutmayacağımız parola girelim. Deneme 1 2 3 4. Bakın ben parolayı girerken burada bir şey çıkmadı. Bunun sebebi gizli bir parola sistemi kullanması. Enter dedim. Deneme 1 2 3 4 gönderdim. Ve arkadaşlar şu an bana diyor ki "What is your first and last name?" Yani ilk ve son adınız nedir? Arkadaşlar bu arada kafam çorba gibi olduğu için yazılanları okuyamıyorum. Ama anlatıyorum. İlk ve son adım, yani adım ve soyadım kısacası. Jake Friday.
Organizasyonun unit adı, yani departman adı nedir? Tamam. The Night Studio. Şimdi bu ne biliyor musunuz arkadaşlar? Hemen yazayım da stüdyoyu. Bu sizin şirketinizin hangi departmandan geldiğinizi söyler. Mesela buraya ByBug yazabilirsiniz. Başka bir şey yazabilirsiniz. Şirketinizin adını yazabilirsiniz. Veya daha doğru bir yöntem isterseniz ya bunu kullandığınız şirketin departmanın adını yazabilirsiniz. Fark etmez. Ben ByBug The Night Studio üzerinden yapıyorum bu işi. Gönderdim. Şimdi organizasyon adım, yani şirket adımı soruyor. ByBug yazıyorum. Gönderiyorum. City veya lokasyon diyor. Yani şu an olduğun kısım diyor. Ben hemen buraya Turkey yazıyorum. State or province, yani eyaletinizi ya da ilçenizi soruyor. Kedi kitapları düşürdü. Eyalet, ilçe. Ben yazıyorum Antalya. Gönderdim. Burada country code yazıyor. Eğer buraya İstanbul yazdıysanız <clears throat> bu 34 30'dır. Ama Türk Antalya için 07000 olarak geçer. Tabii ben yazamadım. <laughs> Neyse, tamam. Ya buraya çok da yazmanıza gerek yoktu zaten ama. <clears throat> Şimdi diyor ki verdiğim bilgiler doğru mudur? Evet diyeceğim. Yes, gönderiyorum. Şimdi bana diyor ki tekrardan password'unu gir, şifreni gir. Deneme 1 2 3 4 girmiştik az önce, değil mi? Girdim. Deneme 1 2 3 4 girdim. Ve gördüğünüz gibi Keystore oluşturuldu. Şurada oluşturulmuş arkadaşlar. Hemen bunun yanına gitmek istersek şöyle şuradaki şuraya kadar kopyalayalım. Gidelim yanına. Neredeymiş o şu an? Bir tane klasör açıyorum rastgele. Buraya gönderiyorum. Evet, şu an JeaFriday klasöründeyim. Bakın, gördüğünüz gibi upload keystore diye burada geçiyor arkadaşlar. Ben bunu sileceğim ama siz silmeyeceksiniz. Bu tam olarak burada kalacak. Yerini bile değiştiremezsiniz. Çünkü sildim, çünkü benim eski olanı, yani normalde kullandığım keystore atacağım buraya. Buraya niye ben keystore'umu göstermiyorum? Çünkü kendi bilgilerimi içeriyor arkadaşlar. O yüzden göstermiyorum ama zaten çok da bir özel bilgim yok. Burada çok da özel bir bilgi sorulmuyor. Ama yine de dediğim gibi arkadaşlar, keystore'unuz size özeldir ve users'lar içerisinde, sizin kullanıcı adınız içerisinde saklanmalıdır. Yani şu yolda. Bu yolda olmak zorunda. Alıp da bunu başka bir klasöre falan atmayı denemeyin. Olmaz. Sıkıntı çıkartır. Şimdi devam edelim. <clears throat> Diyor ki sonraki adım ise şirket birimi. Ha tamam, burada zaten bunları doldurduk. İşlem tamamlandı. Username lokasyonu upload keystore JKS adlı bir dosya oluşturuldu. O orada kalacak. Kesinlikle silmeyin veya içeriğini açıp düzenlemeye çalışmayın. Yol bellidir. O yolu değiştirirseniz sistem görmez, uygulama çıktısı alamazsınız. Keyproperty dosyası ayarlamak. Nereye gidiyoruz? Android klasörünün içine gidiyoruz ve keyproperties adlı bir dosya oluşturuyoruz. Oluşturalım. Android, şimdi şu kapatalım şöyle. Android klasörüne sağ tıklıyorum. Yeni dosya diyorum.
Properties yani properties olarak yazdığınız zaman eğer Visual Studio Code uygulamanızda material ikonlar kullanıyorsanız bu şekilde bir çark simgesi çıkacaktır. Enter diyorum. Bu böyle kalıyor. <clears throat> Geliyoruz. Şu kodu düzenleyin. Bakın burada bir tane bize bir kod vermiş. Bu kodu keyProperties'in içine yapıştır diyor. Yapıştıralım. Şöyle. Şimdi bunları düzenlememiz gerekiyor. Ne diyor? Bakın, password olan kısımları az önce yazdığımız parolayla değiştirin. Değiştirelim. Siz buraya istediğiniz parolayı yazabilirsiniz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. Yani az önce keystore oluştururken girdiğiniz parolayı yazabilirsiniz bu arada. Keystore'a bir deneme 1, 2, 3, 4 girmeyin. İstediğiniz bir şey girin keystore'a. Ama keystore'a hangi parolayı girdiyseniz buraya da aynı parolayı gireceksiniz. Deneme 1, 2, 3, 4. Buradaki key alias upload olarak kalacak arkadaşlar. Bakın. Key alias upload olarak kalmalıdır. Store file içerisindeki username'i düzenleyeceğiz. <clears throat> Burası yine aynı şekilde sizin kullanıcı adınız. Benimki JAFR şeklinde geçiyor arkadaşlar. İşimiz bitti, artık çıktı alabilirsiniz diyor. Ve bakın App Bundle çıktısı almak da bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Ancak ben şu an çıktı alamam çünkü uygulamamın hiçbir şeyi yok. Bu videoda bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın efendim.